Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bugün sizlerle biz bittik, artık bizden olmaz, o benden tamamen vazgeçmiştir diyenlere özel bir açılım yapalım. Gerçekten aklınızdaki kişi sizi tamamen bitirdi mi? Sizden tamamen vazgeçti mi? Yoksa hayatıyla ilgili yaşadığı problemler ve sıkıntılar mı var? Buna dair bir açılım yapalım istiyorum. Açılımım her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanı da evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğim WhatsApp numarası üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabiliyorsunuz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Ben tabii ki kanalımın abonelerine niyetliyimdir. Sizler de niyetlerime dahil olmak, emeğime saygı duymak, aramızdaki alma verme dengesini korumak için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bu beni gerçekten çok mutlu eder. Allah hepinizden razı olsun dedikten sonra ilk önce sizden vazgeçti mi, gerçekten bitti mi demeden önce her zaman olduğu gibi aklınızdaki kişinin bir gündemini soralım. Bakalım şu aralar nasıl hissediyor kendini? Neler yapıyor? Gündeminde neler var? Oo, hararetli bir gündem var gibi. <laughs> Gündeminde neler var sizlerle bir bakalım. Bak fırtınalar var zaten demiştim ben. Bakalım. Aklınızdaki o kişinin gündeminde neler hakim? Şimdi canlarım bir takım fırtınalar zaten yükselttiğini bize söylüyor. Hayatında bir takım sorun, sıkıntı, problem eksik olmadığını ve bunlarla uğraştığını bize söylüyor. Hatta çok fazla böyle tartışmalar, kaoslar bunları yaşamamak için kendini biraz da bazı alanlarla ilgili geri çektiğini, geri durmaya çalıştığını, çünkü çok fazla hani kendine sinir, stres, sıkıntı yaratmak istemediğini, daha duyarlı olmaya çalıştığını bizlere savunuyor diyebilirim.
Ama gerçekten hayatında sıkıntının bolca olduğu, sıkıntının, sorunun hiç eksik olmadığı bir gündemden geçtiğini de görebilmekteyiz. Ve sanki bu karmaşa, yani bu fırtına iş ve aşk hayatında yaşadığı karmaşayla alakalı olduğunu bizlere savunuyor. Zihin ve ruh arasında bir gelgit yaşıyor. Hiçbir şey umduğu gibi ilerlemiyor. Hiçbir şey istediği gibi sonuçlanmıyor. Ve kendi bu durumla ilgili çok muzdarip olduğunu bizlere söylüyor canlarım. Hani o dengeyi sağlayamadığı, o işlen aşk hayatındaki uyumu sağlayamadığım ve bir takım fırtınalarda kaçınılmaz son olduğu bir süreci var dediği gündemi var. Ve bir diğer gündemine baktığımız zaman aslında bağımsızlık istediği, böyle bir ilişki yaşamak, bir birliktelik yaşamak, onu sanki elini kolunu bağlayacağını ya da bağladığını, bağımsız olduğunu, yani özgür ruhlu olduğunu görmek istiyor. Sanki bu sayede rahat, konfor, böyle maddi manevi huzurlu bir hayat istiyorum. Evet, sen de benim yanımda ol. Senden de beraber güzel bağlantılarımız olsun ki zaten oldu. Özellikle beraberken, özellikle yan yanayken çok daha güzel vakitler, çok daha güzel eylemler içerisine girdik. Çok güzel şeyler belki paylaştık. Ama şu anda sadece istiyorum ki evet bir birlikteliğim olsun, evet bir güzel sürecimiz olsun veya yan yana beraber vakit geçirelim ama bir yandan da bağımsız olayım. Maddi manevi huzurumuz olsun, konforumuz olsun, rahatlığımız olsun ama bağımsız da olalım dediği. Yani ilişkide birbirimizi bir kalıba sokmak yerine her ikimizin de farklı bireyler olduğunu, farklı nasıl diyeyim alanları ve hayatı olduğunu, birbirimizin hayatına müdahale etmeyelim. Birbirimizi kısıtlamayalım, birbirimizin haricinde hayatımızın, yönümüzün olduğunu da fark edelim dediği bakın bir gündemi söz konusu. Bir arada olmak istiyorum ama bu yanımızı da unutmayalım. Bu yanında es geçmeyelim diyor. Ve özellikle bolluk bereket anlamında şansının, bahtının açık olduğu, istediğini elde edebilecek güce geldiğini, hayatına bolluk bereket çektiğini, hayatının güzel bir döngüden geçtiğini de bizlere savunuyor. Ve ne kadar eylem, bakın eylem kartıyla geldi. Ne kadar eyleme, ne kadar böyle harekete geçmek istese de ve o kadar geçmiş yaşam izlerini atamadı. Sürekli zihninde, bilinçaltında geçmişte yaşadığınız döngüler, geçmişte yaşadığınız bir takım süreçler olduğunu ve bunu zihninden silemediğini. Sürekli olumsuz ya da korku dolu düşünceler içerisine girdiğini ve eyleme geçebilmek için gerçekten böyle kendine tıkanmışlık enerjisi yaydığını bizlere söylüyor. Ancak bu duygulardan, bu düşüncelerden sıyrılabilirsem o zaman istediğim şeye ulaşabilirim. O zaman da <coughs> sana karşı o eylemi, sana karşı o hareketliliğe geçebilirim dediği gündemi söz konusu. Demek ki daha gündeminde bu var. Hani benden tamamen vazgeçti mi yoksa sıkıntısı mı var dediğimizde bakın belki bunlardan birinin sebebi bu olabilir. Geçmiş yaşamı geride bırakamadığı gibi onun bilinçaltında bu durum olumsuz ya da korku dolu düşünceler yaydığını ve eyleme geçirmekte onu sıkıntıya düşürdüğünü söylüyor. Bir nevi de gündeminde bunlar var. Ve diğer anlamda gündeme zorlukları aşabileceğini, sıkıntılarının sona erebilmesi için çok fazla meditasyon ve dua ettiğini, manevi yönden güçlenmeye çalıştığını, çünkü evet sevgisini gösteremese de aranızda ölümsüz bir aşkın olduğunu ve bu aşkın ebedi bir şekilde, baki bir şekilde durumdan bağımsız olarak paylaştığımız sevgi her daim bizimle. Her daim bu hissiyatı hissediyorum dediği bir gündemi de olduğunu bizlere söylüyor. Yani daha çok iş ve aşk hayatını dengelemeye çalıştı. Evet, bolluk berekete girdiğinde bu sefer aşk hayatıyla ilgili sıkıntıya düştüğünü, bu dengeyi sağlayamadığını ve fırtınaların da koptuğunu savunduğu bir gündemi şu anda aklınızdaki kişi de hakim. Evet, gündeminde bunlar var. Peki. O zaman soralım. Gerçekten bitti mi? Artık bizden olmaz diyenler. Aklınızdaki kişi gerçekten sizi bitirdi mi? Yoksa bir şeyleri telafi etmeye çabalıyor mu? Ya da çabalayacak mı? Sizin için gerçekten çabalayacak mı? Yoksa bir şeyleri bitirdi mi? Kader çarkı dedi. Daha bir şeyler bitmedi. Aramızda yarım kalmışlıklar var dedi sanki. Bakalım. Ne demek istiyor?
Bir şeyler bitti mi? Yoksa sizin için hala bir oluru var mı bu ilişkide? Şimdi bir kere canlarım, dediğim gibi kader çarkı ve hayat ağacıyla geldi ve altın tutan erkekle. Demek ki ilk niyeti demin de dediği gibi aşk ve iş arasında bir karmaşa yaşarken maddi olarak bolluğa girse de aşkta kaybettiğini söylemişken evet altın tutan erkekle geldi. Demek ki maddi olarak artık güce geldiğini ve bir şeyleri aranızda kadersel döngüyle tamamlayabileceğini, birleştirebileceğini ve toplayabileceğini bizlere savunuyor canlarım. Bununla beraber aslında bir şeyler bitmeyecek. Yarım kaldı, eksik kaldı. Çünkü bu benimle alakalı. Belki bir şeyleri olduramamam, belki bir şeyler konusunda ciddi adımlar atıp eyleme geçememem. Evet, bizi sıkıntıya düşürdü ama sen benim kaderimdeki insansın. Biz tekrar birleşeceğiz. Hatta bu konuya dair size güzel haberler göndermek istediği, sizle güzel bir şekilde iletişim kurmak istediğini ve kökleşmek istediğini de düşünüyor. Yani artık daha çok sıkıntılı süreçler yerine sağlıklı ve huzurlu bir döneme imza atmak, kökleri sağlam bir temel oluşturmak ve sağlıklı, huzurlu bir süreçte ilerlemek istediğini söylüyor. Ve sanki evet yıkımın enkazını hala atamamış. Zaten ne demiştik burada da demin, geçmiş yaşama takılı kalıyor. Bu bile eyleme geçmesinde onu zorluğa soktuğunu söylerken yine aynı şey burada hakim. Yıkılan kuleyle aslında geçmişin izleri atılamadığı, yıkımların üzerinden atılamadığı, keza sizin de hala bu yıkımın tesiri ve etkisi altınızda kaldığını ve gerçekten bu kişi şu anda tepe taklak olduğunu, hiçbir şey düşünemediğini, hiçbir şeyi yoluna koyamadığını savunuyor. Ve o kadar da sizi merak ettiği, sizi sorguladığı, size dair kafasında soru işaretleri olduğu, bu soru işaretlerini bir an önce gidermek istediği ve giderip de gidermek için de daha doğrusu böyle bir araştırmaya, böyle bir takibe, böyle bir şeyleri sorgulama sürecine girdiğini ve daha çok olgunlaşmak istediğini, çok merak ettiğini ve sizin karşınıza artık toy enerjilerle çıkmak yerine biraz daha olgun, iki kere olgun kartı verdi. Bakın olgun enerjilerle çıkmak istediğini bizlere söylüyor. Hatta bunun için çaba göstermeye başladığını, emek vermeye başladığını ve aranız nasıl düzelebilir, aranız nasıl yoluna girebilir buna dair çaba ve emek verdiğini, hatta bir şeyleri böyle dengeye oturtmak istediğini, her şerde bir hayır, her hayırda bir şer aradığını ve o dengeyi oturtmak, o dengeyi yoluna koymak istediğini bizlere söylüyor. Ve yine bakın Aziz kartıyla geliyor. O olgunluğa erdim diyor. Yani ne istediğimi artık biliyorum, düşünerek hareket ediyorum diyor. Belki de aklınızdaki kişi zaten fiziken sizden yaşça büyük veya Sözü geçen bir kişi de olabilir. Ama kesinlikle bir şeyleri düzeltebilmek için zaten şu anda emek ve çaba verdiğini. Yani kesinlikle bir şeylerin yarım kalmadığını, asıl sorumuz buydu. Gerçekten bitti mi, bitirdi mi? Asla bir şeyleri bitirmediğini, bir şeylerin yarım kalmadığını, buna dair aslında hem dengeye gelmek hem de çalışıp çabalamak istediği ve rotasını, yönünü size doğru döndürmek istediği bir süreçten geçtiğini de bizlere söylüyor. Ve sanki çok fazla kıskançlık enerjileri var. Özellikle sizin onu kıskandığınızı, hatta onun bu kıskançlıktan bıkıp da sırt döndüğünü savunduğu, böyle bir şeyleri olduramayacağını, çok üzerine baskı uyguladığınızı, zaten ne demiştik gündeminde de kendi özgürlük alanımız. Ben bağımsız olmak istiyorum. Evet, beraberken iyi vakitler geçiriyorduk, geçirebiliriz de ama her iki tarafımızın da özgür bir alanı olsun ve birbirimize karşı bu alanlarda müdahil etmeyelim. Sonuçta hayat ikimizden ibaret değil. Hepimizin eşi, dostu, arkadaşı veya kendine ait bir hayat biçimi var. Bunu çok fazla kısıtlayıp birbirimizi yormayalım demişti. Keza burada da sizin çok fazla kıskançlıklarınız, sizin çok fazla sıkıntı yarattığınız, birbirinize karşı kıskançlık yaptığınız, birbirinize karşı böyle nasıl diyeyim, sıkıntıya düştüğünüz, döngünüz söz konusu olarak gözüküyor ve bu da bir nevi bir noktadan sonra bir şeyleri oldurabileceğine olan inancını körükleyip de böyle sırt dönüp gitmeye, uzaklaşma enerjileri çalıştırmaya onu itmiş. Ama ne olursa olsun bakın yeniden uzlaşmak istiyor. Bu konuyu oturup sizle, evet ben kestirip attım belki ama diyor, ben diyor bu konuyu oturup senden yeniden konuşmak, seninle uzlaşıp bu konuyla ilgili orta yolu bulmak istiyorum ve birbirimize karşı artık bu gerçek sevgiyi yansıtalım istiyorum. Evet, aramızda bak gerçek sevgimiz var. Birbirimizden öyle kolay kolay uzaklaşıp kopamıyoruz da. Evet, bir anda belki ben bir şeyleri yapamayacağıma inandığımda o sırt dönüp gitme enerjisi çalıştırdım. Bazı şeyler beni sıktı ya da senin beni bir kalıba sokman beni daralttı. Ama şu anda ben buna hazırım, orta yolu bulmak istiyorum dediği bir süreci var. Ve bakın her seferinde aslında çabaladığını, kadersel sürecin olduğunu ve bir şekilde aslında sizin olumsuz düşüncelerinizi verdiği cevaplarla yıktı diyebilirim. Ve evet, tamam gitmiş, tamam belki uzun zamandır bir sırt dönüşünüz var, dönüşü var size karşı ama bir o kadar da size karşı bağlılığı var. Bir o kadar da kendisini sizden geri alamadığını, geri çekemediğini ve bakın sizden yeniden doğuş istediğini. Daha masum enerjilere girelim, yeniden ve sıfırdan başlayalım. Bu ilişkide yenilenelim ve birbirimizle yeni inşa edelim. Artık birbirimizden duyduğumuz kötü haberlere kulak asmayalım. Bizi sıkıntıya götürecek insanların laflarını, sözlerini kafamıza takmayalım. Biz iki olgun birey olarak senden oturup bir şeyleri toplayalım ve toparlayalım dedi. Hatta bakın 12'li bir zaman dilimi içerisinde Size bu konuyla ilgili güzel haberler göndermeye niyetlendiği bir döngüsü de var. Yani bir şeyler bitti mi yoksa bizden olmaz mı diyenler varsa hayır, çok da güzel sizden olur. Çünkü aklınızdaki kişi her daim şu anda buna dair daha doğrusu çaba ve emek sarf ettiğini, sizle uzlaşıp zeytin dalı uzatmak ve sizinle ortak bir paydada, ortak bir noktada buluşmak istediğini bizlere söylüyor. Peki son olarak sizler bu süreçte neler yapmalısınız diyelim. Uzun zamandır size bakmıyoruz değil mi? Haydi bakalım sizler bu süreçte neler yapmalısınız? Bir kere üzüntü ve keder dolu dönemden sıyrılın. Şu anda o kadar mutsuz hissediyorsunuz ki kendinize. Bir kere bu süreçten sıyrılın. O size dönmeyi düşünüyor, o size adım atmayı düşünüyor, o eyleme geçmeyi düşünüyor. Siz de bu süreçte kendinizi bu kadar mutsuzluk ve kalp kırıklığı içerisine almayın. Evet, iletişimde azalma olmuş olabilir, soğukluk olmuş olabilir. Araya giren engeller, güçlükle çözülecek durumlar, aşılması gereken zorluklar veya problemler olmuş olabilir. Ama ondan yaşadığınız duyguları düşünün diyor ve duygularınızla hareket edin. Olumsuzluğa odaklanmak yerine, sıkıntıya odaklanmak yerine ondan yaşadığınız güzel anılarınıza, ondan yaşadığınız güzel süreçlerinize odaklanın ve kendinizi bu kadar sıkıntı, bu kadar mutsuzluk ve sorunlu bir sürecin içerisine çekmeyin der kartlarımız sizlere. Çünkü beraber geçirdiğiniz bir o kadar güzel anınız, bir o kadar paylaştığınız süreciniz var. Çok fazla kendinizi yargılıyorsunuz. Artık kendinizi yargılamaktan da vazgeçin. Kendinizi sorgulamaktan da vazgeçin. Yani bazı gönül dostlarım kendini yargılıyor, bazı gönül dostlarım da karşısındakini hırsız olarak görüyor. Yani sizden çok şey çaldığını, sizden çok şey aldığını, zamanınızı, değerinizi, maddi manevi ilginizi vesaire vesaire bunları sizden aldığını düşünüyorsunuz. Ama yani ne onu suçlayın ne kendinizi suçlayın. Bu süreçte ne yapın biliyor musunuz? Umutsuzluğa girmek yerine, kalp kırıklığı yaşamak yerine hayatınıza bakın, size de geldi. Yeniden bir doğuş yapın. Umutsuzluk enerjilerinden çıkın, kendinizi fark edin, kendinizi keşfedin der kartlarımız. Kendi kalbinize doğru yolculuk yapın ve gerçekten kendinizi fark edin. Sessizce içsel dünyanıza yönelin ve kendinizi bulmaya çalışın. Birçok gönül dostum çok fazla umutsuzluk ve hayal kırıklığına düşmekten ne kendini fark edebilmiş, ne kendine zaman ayırabilmiş, ne de kendi değerlerinin kıymetini bilebilmiş olarak gözüküyor. O yüzden Çöküntü yaşayıp yaşayan gönül dostlarım var. Bazen bunu düşünmekten hastalığa düşen gönül dostum var. Özellikle evlilik konusunda birçok gönül dostumun hayalleri yıkılmış. Evlilik hayali kururken veya mevcut bir evliliği var ama hani bu şekilde bir bitişle, ayrılıkla hiç düşünmedi. Bunların hayalini kururken bir anda pat diye yalnız kalabilmiş olabilirsiniz ama olgun olun diyor. Sen ne istediğini bilirsen hayatına güzellikleri de çekersin. Ve bununla beraber şefkatli sev, olgun bir dişil enerji ol ya da olgun bir eril enerji ol, fark etmiyor. Kanalımda eril dişil ayrımı yok. Ve kadersel olarak şanslı zamanlamayı bekle. Ve gerekiyorsa küçük küçük kurlar yapabilirsin. Yani kendinin orada olduğunu, kendinin beklediğini, kendinin bir şekilde burada kaldığını hissettirebilirsin. Ya da bunu yapmıyorsan da diyor, bir kadersel olarak şanslı zamanları bekle. Dileklerin gerçekleşecek, duaların kabul olacak ve arzu ettiğine kavuşma şansı zaten yakalayacaksın. Ama senin yapman gereken kendini yargılamaktan ya da karşı yargılamaktan, kendini umutsuzluk içerisine almaktan, hüzün içerisine almaktan ve kalp kırıklığı yaşayıp mutsuz olmaktan geri çek der kartlarım. Evet. Peki günün olumlama cümlesi neymiş? Siz de bu hususta bunlara dikkat edin canlarım. Peki günün olumlama cümlesi. Bakın çok güzel geldi. Ben güzelim ve sevmeye değerim. Güzelim ve sevmeye değerim. Evet, günün olumlama cümlesi de buydu. Sevgiyle aldık, kabul ettik. Uymayanları da sevgiyle değişip dönüşmesi için evrene geri iade ettik. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabiliyorsunuz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.